Merhaba değerli çiçek sever dostlarım. Bugün sizlere yılbaşı çiçeği hakkında kısaca bilgiler vereceğiz. Çiçek oldukça zahmetsiz, saksıda yetiştirilebilecek özellikle bunu rahatlıkla saksıda yetiştirebilirsiniz. Yılbaşı çiçeğinin değerli arkadaşlar en önemli özelliği kışın çiçek açan nadir türlerden biridir. İşte şu anda Aralık ayı içerisindeyiz. Yani yılbaşına doğru kışın çiçek açıyor. Farklı renklerde çiçekleri var. Bu nedenle de yılbaşı çiçeği olarak adlandırılıyor. İşte bizim çiçeğimiz de sağlıklı bir gelişim gösterdi ve şu anda Aralık ayı içerisinde çiçek açmaya başladı. Çiçek tomurcukları oluşmaya başladı. İşte gördüğünüz şekilde yaprak uçlarında görkemli, göze hoş gelen ve insanın içini ferahlatan pembe renkli çiçekler açıyor. Arkadaşlar yılbaşı çiçeğini yetiştirirken birkaç püf noktaya dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlardan birincisi bir kaktüs türü, dikensiz kaktüs, yani sukulent. O nedenle çok fazla su istemiyor. Toprak kuruyuncaya kadar sulamamak lazım arkadaşlar. İşte şimdi bizim şu anda toprak tamamen kurumuş. Yaklaşık 5-6 santimetre alana kadar toprak kuru. İşte bu dönemde sulayacağız. Yani bu çiçeğimizin saksıdaki toprağı tam kuruyana kadar sulamak gerekiyor. Bu da yazın haftada bir defa, kışın yine 2 haftada 10 günde bir sulanması yeterli. Bu şekilde sağlıklı büyümesi uygundur. Yılbaşı çiçeğinin diğer bir bakımı da arkadaşlar ışık isteği. Bol aydınlık ancak güneşe direkt maruz kalmayan yerlerde bu çiçeğimiz gerçekten sağlıklı büyüyor ve mevsimi geldiğinde de Kasım ayının ortalarından Aralık ayının sonuna kadar da sağlıklı bir şekilde çiçeklerini açmaya başlıyor. Diğer bir önemli durumu da çiçeklerinin çok çabuk solmaması ve uzun süre kalması için hava akımının olmadığı bir yere, yani kapı aralığı veya pencerelerde cereyan oluşturacak yerlerden uzak tutulmalı. Toprağı arkadaşlar kumlu, humuslu olmalı ve geçirgen olmalı. Gübre ihtiyacı çok olmamakla beraber yılda bir avuç çiftlik gübresi verebiliriz şu büyüklükteki bir saksı için ve bolca suladıktan sonra yıl boyu bu besin maddeleri ihtiyacını karşılayacaktır. İsteğe göre çiçekler için özel olarak satılan yaprak gübreleri de kullanılabilir. Arkadaşlar son olarak çoğaltılması. İşte bu bitkimizin mesela kök gövdeden oluşan yeni yaprakları var. Bunlarla yeni bir bitki elde edilebilir. Ayrıca çiçek vermemiş olan şu yapraklar alınarak toprak içerisinde üçte biri toprağa gömülerek bu şekilde yaprakla da çoğaltılabilir. İşte her yönüyle arkadaşlar çok rahatlıkla saksıda yetiştirip gerçekten çok güzel, görkemli bir yapıya sahip yılbaşı çiçeğimizi de bu şekilde yetiştirebiliriz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.